Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dünya Mutfakları dersi ödevim için Macaristan'ın sevilen yemeklerinden biri olan Macar gulaşı yapacağız. Yemeğimiz için malzemelerimiz 800 gram şeklinde kuşbaşı olarak doğramış olduğum dana etim var. 2 adet yemeklik soğanım, 3 diş sarımsağım var. 1 yemek kaşığı salçam, 1 yemek kaşığı tepeleme unum var. Baharatlarımda 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biberim, birer çay kaşığı tuzum, kimyonum, kekiğim ve karabiberim var. Pişirmek için de 100 gram tereyağım, 1 yemek kaşığı sıvı yağım, 800 mililitre kadar da suya ihtiyacım var. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Bu şekilde kavuruyoruz. Şimdi etlerimizi ekledik. Etlerimiz suyunu çekene kadar kavuracağız. Etlerimiz güzelce suyunu çekti. Şimdi salçasını ekleyip salça kokusu gidene kadar kavurduktan sonra suyunu ilave edip orta ateşte pişmeye bırakacağız. Burada da unumuzda yemeğimizden bir kase almış olduğumuz suyu karıştırıp tekrar yemeğimize ilave edeceğiz. Macar gulaş yemeğimiz bu şekilde pişti. Üzerine birazcık maydanoz kıyıp serptim. Bu şekilde şimdi de bakalım içi nasıl olmuş.